Herkesin mutlu olduğu bir dünya. Hiç düşündün mü? Onlar gelmeden önce eğlendiğimiz günleri hatırlıyorum. Ama savaşta çok insan kaybettik. Ölen insanlar umudumuzu da birlikte götürdü. Son damlamıza kadar savaştık. Ve kazandığımızı düşündük. Sonra daha çok geldiler. İstilanın başlamasından bu yana 5 yıl geçti. Gökten gelen canavarlar dünya nüfusunun yarısını katletti. Ve onlara karşı sadece tek bir silahımız var. Seçilmiş olan.
Senin gibi bir adamı kullanabilirim.
Bak sana söyledim. Aradığın kişi ben değilim.
Hayat sadece umuttan ibarettir seçilmiş olan.
Lütfen bana şunu demeyi bırak.
Anlamıyorsun. İnsanlığın kaderi senin elinde.
Bak ben hiç kimseyim, tamam mı? Diğer herkes gibi istilada öleceğim.
Tabii sana gerçek potansiyelini göstermezsem.